Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Beni destekleseniz, aslında desteklemeniz güzel olur, de güzel olur, iyi olur. Hem de e, büyümüş olurum. Daha çok insan bu videoyu görmüş olur. E, buradan benim açıklamada verdiğim linki indirerek Kemal kırk G'yi indiriyorsunuz. Şifresi kaymakam. Ki yazarım zaten alta. E, buradan bunu sağ tık yapıyorsunuz. Yönetici olarak çalıştır dediğiniz zaman böyle bir onay geliyor. Evet dediğiniz zaman buradan e, Gmail yazıyorsunuz. Onay geldiği zaman videoya başlıyorsunuz. on dakikayı geçmiş oluyor. Ben çünkü şu an Bandicam'dan kayıt alıyorum. Neyse, kısa bir videoydu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bu tarz bilgilendirici videolar gelmek istiyorsa, gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
Şoförü de var, özel mi özel, bastı mı gaza, gider mi gider, maalesef yolu yok. Onun için hiç mi hiç şansı yok.